E, Malta'yı ziyaret ettiniz. Bu ziyaretinizi bir değerlendirebilir misiniz?
Bugün hem Malta'yı hem Libya'yı e, ziyaret ettik. Dün akşam esasen Malta'ya e, intikal etmiştik ve gelir gelmez de e, Malta Dışişleri Bakanı kıymetli dostum Evarist ile ikili görüşmemizi gerçekleştirdik. Ve sabah erkenden de birlikte ayrı ayrı uçaklarla e, Trablus'a gittik. Ve Trablus'ta Saraj'da yine üçlü görüşmemizi yaptık. Daha sonra El Meşri ile görüşme yaptıktan sonra yine basına bir açıklama yapmıştım. Aynı şekilde e, yine üç Dışişleri Bakanı, Libya, Türkiye Dışişleri Bakanı olarak e, e, bendeniz ve e, Malta Dışişleri Bakanı olarak bir araya geldik. Daha sonra da ortak bir açıklama yaptık. Esasen çok önemli bir açıklamadır. E, tek meşru hükümete verilen e, destek burada özellikle vurgulanmıştır. Aynı şekilde e, bu e, hükümete ve Libya'ya verilmesi gereken e, destekler konusunda da son derece net açıklamalar yaptık. Diğer taraftan da İrini operasyonunun tek taraflı olduğunu ve e, haksız bir şekilde e, sahada çalıştığını da e, bu açıklamanın içinde derc ettik, vurguladık. Diğer taraftan e, Malta'ya geri döndükten sonra e, Malta Cumhurbaşkanı George Vella ile görüştük. Sayın Cumhurbaşkanımızın selamlarını ilettik. Malta ile çok iyi ilişkilerimiz var. Siyasi ilişkilerimiz mükemmel, ekonomik ilişkilerimiz e, gelişiyor. Ticaretimiz bir milyar doların üstüne çıktı. Buradaki Türk yatırım, Türk firmaların yatırım miktarı ise bir nokta yedi milyar dolar civarında. Aynı şekilde Türk firmalar çok önemli projeleri üstleniyor ve önümüzdeki süreçte başta tünel olmak üzere önemli projelere de teklifler verdiler. Bu konuları değerlendirdik ama Avrupa Birliği'ni yine bölgesel konuları da değerlendirme fırsatı bulduk. Libya'yı da değerlendirdik. Daha sonra Josep Borrell'le bir araya geldik. Borrell'le sürekli e, buluşuyoruz. Daha önce Ankara'da beraberdik ve şimdi de burada buluştuk. Tabii Josep Borrell'le konuştuğumuz konular vardı. Bunlardan bir tanesi daha önce e, sağladığımız göç mutabakatı. Yani ortak açıklama iki bin on altıda yaptığımız. Bu maalesef A B yüzünden tam olarak uygulanmadı. A B sözünde durmadı. Şimdi yeni kapsamlı bir anlaşmayı nasıl yaparız? Diğer taraftan Türkiye-A B ilişkilerini normalleştirmek için Borrell çaba sarf ediyor. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Yine Doğu Akdeniz'de gerginliği azaltmak için biliyorsunuz bazı çabalar oldu. Gerek Almanya'nın gerekse Avrupa Birliği'nin, özellikle de Josep Borrell'in basın toplantılarında da bunları değerlendirmiştik. Ve bu konularda zaten Türkiye'nin tutumu belli, özgüveni olan bir ülke olarak adım atıyoruz. Ve tüm bunları tekrar gözden geçirdik. Tam bu sırada da işte Yunanistan'ın e, Mısır'la imzaladığı anlaşmanın haberi e, geldi.
Ve e, özellikle A B tarafında da ciddi bir hayal kırıklığı oldu işin doğrusu. Ve bu konuda da gerekli tabii e, açıklamaları yaptık, yapacağız. E, zaten bakanlık olarak da Türkiye olarak da e, net bir açıklama yaptık. E, diğer taraftan e, daha sonra yine e, Josep Borrell ve e, Malta Dışişleri Bakanı ve ben üçümüz bir toplantı gerçekleştirdik. Daha sonra da yine bir çalışma yemeğinden sonra buradaki ziyaretimizi tamamlayıp ülkemize dönüyoruz.
Efendim, şimdi, şimdi bahsettiniz, Yunanistan'la Mısır arasında bugün deniz yetki alanlarının sınırlandırılması anlaşmasının imzalandığı açıklandı. Bu konudaki değerlendirmeniz nedir?
Şimdi açıklamayı biraz önce söylediğim gibi e, burada e, duyduk. E, önce Mısır Dışişleri Bakanı bir açıklama yaptı. E, daha sonra koordinatlara, verilen koordinatlara baktık. E, henüz anlaşmanın e, metnini görmedik. Haritayı da görmedik. Ama bu koordinatlardan e, kolayca e, görüyoruz ki bu e, anlaşma, bahsettikleri anlaşma hem Türkiye Cumhuriyeti'nin hem de Libya'nın kıta sahanlığını ve haklarını ihlal ediyor. Dolayısıyla bizim daha önce Birleşmiş Milletler'e e, bildirdiğimiz kıta sahanlığımızı ihlal eden bir anlaşma bizim için yok hükmündedir. Ve zaten bu noktaya gelmemizin de sebebi bugüne kadar e, Yunanistan'ın, Rum kesiminin e, yine Mısır, İsrail gibi ülkelerle Türkiye'yi yok sayarak anlaşmalar imzalamaya çalışması, adımlar atmasıdır. Biz de hem kendimizin hem de Kıbrıs Türk halkının haklarını korumak için bugüne kadar net, somut adımlar attık. Sadece sismik araştırma değil, sondaj gemilerimize de sahada faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Ve biraz önce ne dedim? Bu anlaşma yok hükmündedir. Bunu yok hükmünde olduğunu sahada da, masada da göstermeye devam edeceğiz. Hem bunlara hem de tüm dünyaya. Ve Türkiye Cumhuriyeti kendi kıta sahanlığı içinde kendi haklarını ve Kıbrıs etrafında da Kıbrıs Türklerinin haklarını kararlı bir şekilde sahada ve masada korumaya devam edecektir. Ve bu tür anlaşmalar veya bu tür işbirlikleri bizi yolumuzdan alıkoyamaz ve kimse bizim haklarımızı da gasp edemez. Buna da hiçbir zaman müsaade etmedik, etmeyeceğiz.
Teşekkür ederiz.
Tamam, çok teşekkürler. Sağ olun.